Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye her am, her gün kaçar hayat bize Gelin yaşayın içimizde neşe Fırtına da yarış. Ah, en azından dünya artık güvende. Şapalatlar orayı hiçbir zaman ele geçiremeyecek. Buna asla ama asla izin vermeyeceğiz. Yarınki maç nasıl geçecek acaba? Heyecandan uyuyamıyorum. Bu robotları araştırma merkezine götürmeyeceğiz. Şapalatı da virüs bahçesine götürürüz. Orada arkadaşları istediği gibi oynar. Böylece başka gezegenlere gidip haylazlık yapamaz. <laughs> Eyvah! Mini! Ne oldu Mani? Şapalat yok. Kaçmış. Eyvah! <laughs> bugünkü maça hazır mısın? Hazırım. Tabii hazırım. Ah, ah. Şşt yumak. Bir gelsene. <laughs> Saçım. Ah. Ablam çok heyecanlı baba. <laughs> He heyecanlı olması çok normal. Uzun zamandır bu turnuva için çalışıyor. Bugün onun dikkatini dağıtacak hiçbir şey olmamalı. Merak etme anne, ben çok uslu duracağım. Çok. Yumak. <gülüyor> <gülüyor> Aferin sana Yumak. <laughs> Tüm sevgimizle, gücümüzle bugün Neşe'ye destek olmalıyız. Bence madalyonu da almalıyız. Onunla çok oyalanıyor. Haklısın Mutlucuğum. Günaydın. Günaydın kızım. <laughs> Portakal suyu mu yoksa süt mü istersin kızım? Ben alırım babacığım. Teşekkür ederim. Çok yorgun görünüyorsun Neşeciğim. Tüm gece heyecandan uyuyamadım anne. Keşke bize haber verseydin tatlım. Beraber kitap okurduk. Bak nasıl hemen uyurdun. Ablacığım bir an önce toparlanmalısın. Bugün turnuvanın ilk maçı var. Unuttun mu? Hiç unutur muyum mutlu? Hemen kahvaltımı etmeliyim. Ah, madalyonumun alarmı çalıyor. Mini ile Mani olmalı. Kızım, bence bugünlük madalyonu bırak. Sadece maçına odaklan. Mini ile Mani'nin seni anlayacağına eminim. Haklısın anneciğim. Ama madalyon bende kalsın, olur mu? Peki neşecim. Şimdi güzelce kahvaltını yap ve gücünü topla. Abla yavaş boğulacaksın. Haklısın mutlu. <gülüyor> <gülüyor> ne oluyor Yumak? Bir şey mi var? Peki Yumak, madalyonu takıp dinleyeceğim seni. Neşe olmaz. Bugün maçın var. Başka bir şeyle ilgilenmemelisin. yapmıştık. Ablamla oyun yoktu bugün. Karıncalar da telaşlı görünüyor. Nesi var hayvanların böyle? Boş ver abla. Nesi varsa var. Biz okula gidelim. Bence de Neşe. Yok. Hiçbir yerde yok. Belki de yolculuk sırasında kaçmıştır. Ha, olabilir. Ki nereye gitmiş olabilir? Nereye gidecekler canım? Ya şapalatlar gezegenine ya da... Aa, dünyaya! dünyaya. <laughs> ne şey haber vermeliyiz. Aslında ben bugün aradım ama açmıyor. Çünkü bugün turnuva başlıyor. Maçı var. Aa, çok heyecanlı olmalı. Umarım küçük şapalat Neşe'yi bulup yine maçına engel olmaz. Ben şimdi gidiyorum Neşe. Seyircilerle birlikte seni izleyeceğim. <laughs> Peki Zuzu, her şey için teşekkür ederim. Ne demek Neşe? Biz dostuz. Her zaman yanında olacağım. <laughs> ben kaçtım. İyi maçlar. Turnuvamızın ilk maçı birazdan başlıyor. Gökyüzünde bu kadar kuş olması normal değil. Ah, dayanamayacağım. Madalyonumla kuşları dinleyeceğim. fırtına mı geliyor? Çok büyük hem de. Gülçin sahada yerini aldı. Neşe'yi bekliyoruz. Ablam nerede kaldı? Geliyor. İşte benim kızım. <laughs> Maçı iptal etmeliyiz. Nedenmiş o? Çünkü çok büyük bir fırtına geliyor. Evet. Oyuncularımızdan Neşe maçın iptal edilmesini istiyor. Ablam niye böyle davranıyor? Doğru söylüyorum. Kuşlar, karıncalar, tüm hayvanlar kaçtı. Çünkü bu fırtına çok güçlü. Bence sen benimle maç yapmaktan korkuyorsun. Hayır, korkmuyorum. Madem korkmuyorsun, o zaman raketini al ve başla. Benim için fark etmez. Fırtınada bile raketimi kullanabilirim ben. Evet, Neşe fikrini değiştirmiş görünüyor. O halde tenis turnuvamızın ilk maçı başlasın. can neşenin aa raketim aa hava şartları değişmiş gibi görünüyor büyük bir fırtına buraya doğru geliyor maç iptal oldu lütfen sakince alanı boşaltalım İmdat! ay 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 aa, İmdat. boynuna. Renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm Bir tane. Bırakın beni. Aa, mini yardım edin. Neşe bugün bütün gün sana ulaşmaya çalıştık. Neler oluyor orada? Aa, burada iki tane şapalat var. Aa, bizim ağaç şapalatı. Dünyaya gittiğini biliyordum. Yanına arkadaşı hava şapalatında çağırmış. Dinle Neşe. Çapalatı çok tehlikelidir. Havayı bulduğu yerde onu kullanarak çok büyük fırtınalar çıkarır. Ah, bilmez miyim? Peki nasıl durduracağım onu? Onu yakalayıp havasız bir ortama koymalısın. Ağaç çapalatını da. Sonra da sana göndereceğimiz pembe robotun içine koyup bize yollamalısın. Umarım başarırım. Tüm gücümle kollarımı kapattım. İki şapalatı birden yakaladım. Kaçmalarına izin vermedim. Tüm şehri fırtınadan kurtardım. <gülüyor> <gülüyor> Aferin benim oğluma. Merhaba Neşe. Merhaba. Şey ben maçın hafta sonuna ertelendiğini haber vermek için gelmiştim. Ah öyle mi? Bir de bugün fırtına konusunda haklıymışsın. Ben hava durumuna bakmamıştım. Sana haksızlık ettiğim için özür dilerim. Önemli değil canım. Ben unuttum bile. Teşekkür ederim. Haftaya maçta görüşürüz. Görüşürüz.